İsviçre saatlerinin sıra dışı popülerliğinin sırları. İsviçre saatlerini konuştuğumuzda lüks ve kalite akıllara gelir. Türkiye'de bir İsviçre saatinin sahibi olmak prestij simgesidir. İsviçre, saatçilikte bir dünya lideridir. Saatleri hassasiyet, detaylara dikkat ve yenilikçi dizaynlarıyla bilinir. İşçilik mükemmelliği bir İsviçre saatinin kalitesini belirler. Her bir saat titizlikle ve özenle hazırlanır. İsviçre saatlerinin mekanizmaları sanat eseri kadar karmaşıktır. Bu detaylara göz atmak, saatlerin değerini anlamamıza yardımcı olur. İsviçre saatlerinin dayanıklılığı ve güvenilirliği uzun ömürlü bir yatırım yapmayı garantiler. Bu yüzden sıklıkla miras bırakılırlar. Üstün malzeme kalitesi ve zarif tasarımları İsviçre saatlerini özel kılar. İyi bakımla ömür boyu kullanılabilirler. Sonuç olarak İsviçre saatlerinin ünü kalite, işçilik ve tasarımdan kaynaklanır.